Ne yapıyor bu Acun ya? Laf mı çarpmaya çalışıyor yani? Anlamadım ki, yeteneksiz miyiz yani biz?
Üşüdüm.
Üşüdüm neyi ya? Ne yapayım, geleyim yanına sarılayım mı nedir?
Nerede kaldı Ahmet? Yarım saat oldu.
Öyle o, onun huyu öyledir. Geç gelir. Dedim ya oğlum sevgili yaptı diye. Ah, ne yapalım, biz niye taksiye binmiyoruz ya?
Onu da özledim. Ondan da özür dileyim istiyorum.
Hey, bir de o var değil mi? Bak sen şimdi beni yanlış anlayabilirsin, öyle bir şey yok. Bizim aramızdaki husumet aynen devam. Sen şimdi böyle arayıp özür dileyeceğim falan deyince ben de dayanamadım. İçeceğim vardı zaten, o yüzden geldim. Yoksa husumet aynen devam.
Niye ki?
Nasıl niye ki lan? Bizim seninle şu anda kanlı bıçaklı olmamız lazım. Oğlum sayayım mı niye seni? İşimizi elimizden aldın. Aşkınımıza musallat oldun. Ya sen dağ bayır geçsene arkadaşım. Modern evliya çelebilik yapmaya sen devam etsene ya. Hayatında ne değişti sen kalktın geldin benim kabusum oldun. Sen benim başıma bela mısın ya?
Aşk olsun Murat ya. Ben böyle olmasını ister miydim? Sen bilmiyorsun tabii. Ben aşkını unutmak için kabul etmiştim o belgesel işini. İnsan dağ bayır dere tepe gezince aşkını falan düşünmüyordu. Sonra Hakkı Bey aradı, konuk istedi. Sonrasını biliyorsun işte. O en son köy işi de. Sizin belgesel devam herhalde. Gerçi afişi falan kalmamış ortalıkta ama.
Belgesel diyor ya. Oğlum sen aramadın mı oğlum sen beni? Özür dileyeceğim gel barışalım demedin mi sen ya? Gecenin bir yarısı kalktım geldim ben de işi gücü bırakıp. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Volkan? Ha? Nedir yani bu olaylar, bu afralar, tafralar, belgeseli küçümsemeler falan filan? Sattık programın haklarını, National Geographic aldı. Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Buyur buradan yak. Hadi bakalım Volkan Atçıl. Amerika'ya, hatta deniz aşırı ülkelere, hatta programın telifini uzayın bilinen her tarafına sattık. Ülkemizin aydınlık geleceğinin önünü kesmek için adamlar her türlü şeye başvuruyorlar. F B I, C I A, Mozart, Maroon beş alayınız. Boş ver ya, bekliyoruz işte biz öyle Volkan.
Sizinki de bitti yani. Ha.
Lan şimdi ben senin...
Yok ya, aşkın zedeler burada izinsiz gösteri yapıyorlar da onları dağıtmaya geldim. He, Murat Cemcir içiyor. Aynen Ferideciğim, sanki marifetmiş gibi yine içiyor alkollü şeyler. Karaciğerine dokunur, evet, evet. Evet, e söylüyorum ben, hep söylüyorum ona. Volkan Beyler de burada. Aslında ben onu görmeye geldim. Bir iki lafım var bu hayırsıza. Yok, yok, öyle şeyler yok. Adam burada duyacak, ayıp olacak, öyle şeyler. Ne alakası var, ne dövmesinden bahsediyorsun sen Ferideciğim ya? Bireysel şiddete toptan karşıyım ben. Beni tanımıyor musun? Ben karıncaya bile ikna ile s- Kapattı. Zaten bir şey söylemeyecektim ki. <laughs> Allah'ım ya. Vay vay vay. Ağam kim, paşam kim, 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 kim? Ne yapıyorsun la Volkan Paşa? Şehir hayatına geri dönmüşsün.
Ahmet'im hoş geldin.
Hoş bulduk da oğlum siz ne içtiniz lan, ağzınız leş gibi kokuyor.
Ya bunun kayınpederi buna iki günlüğüne izin vermiş. Bu da beni aradı. Özür dilerim senden barışmak istiyorum dedi. Ben de tabii vicdanlı insanım. Kalktım geldim. Bir de söylemesi ayıp. Aşkın olayımızı duymuş, köpeğim olmaya geldi.
Söylemesi ayıptır, en az altı kişinin büyük duasını aldın kardeşim benim.
Altı mı? Ulan ben sizi üç kişi diye biliyorum. Dört daha mı var? Hii, hakkınızı arayın oğlum siz. Birleşin, sendikalaşın lan. Ezdirmeyin kendinizi. <laughs>
<laughs> Vallahi ben bir yol açtım. Artık gençler arkam sıra gelsinler yani.
Ne diye gelmiş la bu bebe? Öttü mü?
Sen gelmeden bir şey yapmak istemedim. Kamil'i bayağı bir içirdim. Sen geldin ya şimdi sıkıştırırız sen sağdan. Ben... Dur şimdi bak. Sen şimdi bu kutlama olayını falan filan boş ver de senin olayın ne yani? Nedir? Anlat bakayım dökül.
Yok, ben sadece helallik almaya.
Lan bırak. Volkan Atçıl. Öt bakalım.
Ben şimdi evlendim ya artık.
Hı.
İşte köyde kayınbaba beni önce tarlaya sürdü.
Ee.
Sonra orada bir şey yapamayınca ineklere getirdi.
Bak sen.
Sağayım diye ama ben öyle meme görmemişim ki hiç. Benim uzmanlık alanım o memeler, memeler değil.
Biliyoruz dikine.
Sonra tavuklara şarkı söyletti yumurtlasınlar diye. Onu da yapamadım. Sonra bir gün çağırdı. Sen şeye git, iş bulmadan gelme dedi bana. İşte ben ettim, siz etmeyin çocuklar ya. Gerçi ben uzun atın beni alın diye gelmiştim ama sizin belgesel de bitmiş herhalde. Neyse şimdilik bir hakkınızı helal edin, o da yeter ya.
Görüyorsun değil mi Murat Cemcir? Hak eden bir gün mutlaka hak ettiği yeri bulur. Sen ne belgesel belgesel deyip duruyorsun lan? Belgesel mi kaldı? Yedik yuttuk oğlum biz belgeseli. En yakın zamanda diz...
Aman Ahmet ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Diz ne lan? Söylesenize bir diz ne?
Disneyland işte Disneyland'a gideceğiz Paris'e.
Diz ne lan, diz ne?
Dizi lan dizi, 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 dizi ne? Ne dizi de? Diz değil oğlum. Dizi, dizi, diziye başlıyoruz.
Kastı bitti mi?
<laughs> Nasıl?
Kastı yapıldı mı diyorum. Bana göre rol var mı? Komedi mi drama mı?
Ben bir Feride'yi aradım.
Çekimi başlıyor, ne zaman başlıyor? Yapım şirketi hangisi? Bir dakika. Yönetmen kim? Ne zaman?
Orhan abi, garibanlığın kendisi belki beş para etmez ama garibanların hikayesi para ediyormuş meğer. Bu kitaptan gelen parayla yaptırdım buraları Orhan abi. İnsanlar kendi başlarına gelmesinden korktukları için <laughs> seviyorlar herhalde. Kim bilir. İlk önce mezarını Karacaahmet'e taşıyayım dedim ama hem iş çıkaracak hem de Hem de biz burada kaderdaşlarımızla daha rahat, daha huzur dolu yatıp uyuruz be abi. Bizim neyimiz var ki birbirimizden başka? İşte yan yana olacağız. Hayatta olduğu gibi ölümde de yan yana. Huzur içinde yat abi. Seni çok seviyorum. <laughs> Çok seviyorum seni. <laughs>
Sıkıldım, bunaldım tafralardan. Aşk lazım, aşk lazım, sevmek, yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım. Aşk lazım, aşk lazım, sevmek, yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım.
İçi, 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 içi. İçimde buruk bir sevinç var. Ana, söktüm ben tonlama olayını. Mantığını çözünce çok kolaymış. Ezber yapıyormuşum ben.
Sesim çıkmaz, acım dinmez. Seni sevmek kolay mı?
Biz hiç ayrılmayacağız değil mi kardeşim?
Salak salak konuşma lan. Ne ayrılmasıymış. Bizim kaderimiz bir yazılmış kardeşim. Neden? Ee Tülay, ne diyorsun, nasıl olmuş?
Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Vallahi ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunun devamını izletsene bana.
Ee, şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, e, devamı yok.
Nasıl? Siz beş gündür Ankara'da değil misiniz?
Sadece bunlar var Tülay. Diğerlerini çekemedik.
Para çıkışmadı.
Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi otuz bin liraya çekmediniz mi? Beş günlük çekim için iki yüz elli bin lira yetmiyor mu size?
Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü çözümlemek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Garson! Burada kaç tane kız çalışıyor lan?
Heh, işte onların hepsine Ahmet Kural'dan, bak altını çiziyorum, Ahmet Kural'dan birer tane viski.
Ahmet Kural'ım lan ben. Bir şişe değil, iki şişe lan. Hadi. Garson!
Mıcık. Haydi bakalım Kural. Oh.
Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. <laughs> Ben Gürkan'ı çözümledim artık.
Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi?
Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin sekiz on sahnesini bırakmışlar gelmişler.
Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya?
Tamam ya, Allah Allah. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum?
Lan siktir git!
Ya ne içtir git ya. Genç adamız ya. Bir daha çekeriz, biriktiririz ya para.
Anca geleceğim lan! Kaç sene bekliyoruz o parayı?
Ya Allah Allah. Neyi kaç senede ya?
Ahmet üstüne gitmiş.
Lan neyin üstüne gitme ya.
Ahmet vurur.
Lan neyi vuruyor?
Ne amına kodumun sus ya!
Sadece size değil, hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi, böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu, başladı ağlamaya. Adam bedbaht olmuş. Kafasında üç tel saçı vardı, onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş gariban ya.
Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi?
Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi.
Türk lirasından altı sıfır atılmamış mıydı ya?
Hangi para birimi la bu? Tamam ee, şey yapmayalım fazla Salih abi.
Sivas'ta adamım ben. O parayla Şarkışla'da iki tane ev alırdım dedi.
Salih abi anlaşıldı abi.
O iki sahneye de alsınlar, tenasül uzuvlarına soksunlar dedi.
Tamam tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la.
Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. Beş on dakika sonra işim çıktı, ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın, sonuna yetişirsiniz yani.
Oğlum bu bugün buraya dördüncü gelişimiz lan. Toplaşıp cami cemaati gibi geliyoruz camiye, ondan sonra alt kata geçip işiyoruz. Hasta falan mı olduk lan?
Ya velev ki olduk Ahmet. Hepimiz aynı anda mı olduk oğlum?
Keyif alıyoruz bence.
Ne diyorsun lan?
Şu dünyada kadınların yapamayıp erkeklerin yapabildiği sadece iki şey kaldı. Biri dünya savaşı başlatmak, biri de bu. Tamamen bilinçaltı bence.
Lan Vedat düzgün yap şunu ya. Oğlum niye yamuk yumuk gideriyorsun sen acedini? Ne iş lan?
E ben sizin gibi değilim ki abi. Ben aktif futbol yaşantıma devam ediyorum.
Pokemon'u kes ya.
Ha ne abi? Sektörün nimetlerinden faydalanmıyorsunuz ki. Ben sizin yerinizde olacağım var ya. Öf diyorum.
Ondan faydalanan arkadaşlar gelip buraya işemiyorlar Vedat. Dikkatini çekiyorum bak, aynı yerdeyiz. Gerçi biz de üst kata çıkmıyoruz ama işte.
Tamam oğlum kızmayın adama ya. Allah Allah. Kendi çapında takılıyor o da. Sen asıl bizim halimize bak Murat.
Hakikaten ha. Rebound canavarına döndük ya la.
Kendi adımıza konuşalım lütfen.
Lan sanki seninki sevgilisinden yeni ayrılıp kucağına düşmedi mi? Benimki de öyleydi aşkın. Bir ışıkçıyla bir volkanla. Feride o da öyleydi oğlum. Faruk'tan sekmedi mi?
Hakikaten lan. Rebound'da öbürlerine servis eden oyuncular gibi olduk ya. Ben Wallace olduk. Dikelme Mutombo olduk ya.
Bırakalım basketbol göndermelerini abiler. Anlayan var, anlamayan var.
Murat abim sever basketbol göndermelerini ya.
Vedat kardeşim, abilerin sohbet ederken şu göstermiş olduğun girişimciliği destekliyorum. Birazdan elinde avucunda ne varsa olduğu gibi sana vermeyi düşünüyorum. Ne diyorsun?
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu hastalık falan olabilir ha. Arkadaş bir saattir ısrarla devam ediyor. Bırakamıyoruz yani.
Bir zamanlar Murat abinize kadınlar kendi aralarında pivot Murat diye seslenirlerdi.
Ahmet.
<laughs> Boyalı alanda üç saniyeden fazla kalınca biri düdük çalacak zannediyor herhalde diyorlardı.
Ahmet.
Tamam lan tamam Murat.
Senin Feride ile şu olayın ne oldu? Onu konuşalım o zaman, şey yapalım. Onu konuşalım abi.
Konuştum lan, gittim konuştum. Dedim Feride bak aramızdaki dedim ayrılığı dedim ben dedim okey diyorum. Çakozluyorum dedim. Ama dedim bu dedim bizim aramızdaki cinsel gerilim ne olacak? Ben dedim onu bir sormak istiyorum dedim sana. Nedir dedim yani bizim aramızdaki cinsel gerilimin sebebi? Nasıl dedim olabilir mi senle dedim bizim aramızda herhangi bir şey dedim. Sen ve ben dedim.
Sen iki elini birden mi kullanıyorsun lan?
Ee ne dedi?
Hocam.
Söyle offside Ahmet.
Oyuna gireyim mi?
Bilmiyorum Ahmet, kararsızım. Ya yere indir topu, yere indir topu sağdan.
Aa! Ne yapıyorsun ya? Vur kaç. Hocam vur kaç. Ver kaç. Kararsızım ne lan? Kararsızım ne? Hayır dersin, evet dersin. Kararsızım ne lan? Hayır tamam ben de istemiyorum da ben olayı netleştirmek için şey yaptım.
Vallahi Ahmet yanlış anlama da bence Feride yenge şansını biraz fazla zorluyor.
Sadiye katılıyorum.
Ahmet gerçekten beni her yere götürmene gerek yok. Ben artık kendimi bayağı iyi hissediyorum.
Sus Feride, sana yalnız kalmak yok artık.
Feride yenge evde tek başına kaldığından psikolojisi bozulmuş. Ahmet gittiği her yere onu da getiriyor.
Benim psikolojim falan bozulmadı. Hı hı. Evet, bozulmadı. Kemal Sunal taklidiydi bu.
Anladım maalesef.
Eşşoğlu eşek.
Dayanamayacağım artık. Kestik kestik öf.
Sıkıntı yok. Baret var, baret. Ama sen yine de kes Vedat.
Ahmet burada ne işimiz var ya? Setten bizi bekliyorlar. Daha üçüncü günden papaz olmayalım.
Beklesinler lan, işlerine. Bir konuşalım biz önce.
Ulu, havada azıcık soğuk olaymış ya la. Hadi abisi, hadi abisi.
Anlatın bakayım lan. Ne ulaşılıyorsunuz? Ne ne yaptığınızı söylüyorsunuz? Ne nerede oldu? Karakollardan topluyoruz lan sizi. Derdiniz ne oğlum sizin? Anlat bakayım.
Ee, bende bir şey yok yani. Bir şey anlatamam ben. Anlatamam.
Niye anlatamam lan? MİT'e mi girdin? Ne bu gizem?
Ahmetciğim, Murat abi karakollarda, sen bana patlıyorsun. Aa.
Ne Cemcir?
Oğlum bir şey yok lan.
Nasıl bir şey yok lan? Sen benden habersiz üniversite mi yazıldın? Ha? Senin lise diploman bile şaibeli lan. Benden habersiz üniversite mi yazıldın sen lan?
Vurursam vururum.
Öldürürsün biliyorum, söyle.
Oğlum bir şey yok diyorum lan. Ayrıca ben Mustafa Kemal Üniversitesi motor bölümünden mezunum.
Oo. Kaç silindir lan?
Silindiri milindiri bilmem aga. Mağrurluğum buradan gelir. Ben şu saatten sonra üniversiteye sadece söyleşiye giderim kardeşim.
Anlat.
Of of ya şey işte ya. Tülay'ın anlaşmalı bir tane fotoğrafçısı yok mu? Oraya gittim fotoğraf çekimi yaptırdım ben kardeşim. Bu kız da oradaydı. Fotoğraflarımız karışmış. Ben de kızın fotoğraflarını gördüm. Bir etkilendim mi? Ondan sonra meraktan peşine gittim işte oğlum. Bu yani.
Lan yıldırım aşkı falan mı bu yoksa? Oğlum sakın aşık maşık olma. Bak beladır aşk ha. Ben şahidim, aşk beladır. Aşk başa beladır. Başka bir şey değil.
Yo, öyle deme Ahmet. Aşk güzel şey. Aşk, aşık olmak. Neyse.
Aşk maşk yok oğlum ya. Kız fotoğraflarda çok güzel gülüyordu.
Yani?
Ya ne yani oğlum çok mutluydu lan. Çok gülüyordu yani. O kadar mutlu olunmaz acı dayı ya. Öyle bir şey yok, öyle mutluluk yok yani. Dedim bu kız bu kadar mutlu oluyorsa o yüzden demek ki diyorum bana mutluluk kalmıyor dünyada. Yalan mı? Nasıl düşünmüşüm? Ondan sonra da işte dedim Cemcir sen bu olayı bir araştır.
Ya ya öyle deme, öyle deme. Mutluluk var, kalıyor. Mesela ben çok mutluyum. Ama işte anlatamıyorum yani.
Niye mutlu? Nasıl mutlu? Bu kadar mutlu olmayı kendine nasıl hak görüyor? Yani haksız mıyım sonuçta? Dünyada kul hakkı diye bir şey var. Hacı dayı böyle bir gerçek var yani.
Ne umdun? Ne buldun Cemcir?
Vallahi pek bir şey ummadım. Hiçbir <laughs> bulamadım, doğru söylüyorsun kardeşim. İşte üniversiteye gittim, vukuat oldu, polisler geldi, paketlediler, karakola gittik. Ondan sonra saat geç olmuş, hadi kalkalım mı gençler? Setimiz var.
Bir dakika, bir dakika durun kardeşim. Geç falan kalmıyoruz, daha vaktimiz var. Madem yeri gelmişken ben de birkaç laf söyleyeceğim size. Onları hazırladım.
Nedir kardeşim?
Aslında çok netim. Yani netim. Şimdi benim kafamda böyle birkaç gündür sinirimin, yani ne varsa artık sinir vardı herhalde. Ee, önemli bir şey de yok ha. Onu ben şey yaptım. Bugün attım onu ben. O siniri ben attım, unuttum yani. Bundan sonra istikametimiz filmdir arkadaşlar. Bunu bilin yani.
Ee, Ahmet şu anda ikimiz de ne demek istediğini anlamadık.
Aynen Max Payne'en.
Anlatayım canım. Ee, şimdi ismini anmayayım da. Tamam. Tamam lan tamam. Feride lan tamam. Allah Allah. İsmini andırttınız bana kızım. Analım hadi. Kulağı çınlasın. Neyse. Şimdi ben bu kıza karşı biraz mahcup olduğumu hissettim Cemcir. Yani biraz zarar veriyormuşum gibi hissettim ben. O yüzden pek de bir şey yok yine söyleyeyim ben onu tekrarlayayım. Ben filme odaklandım. Onu bir söyleyeyim size.
O zaman...
Ben iyiyim. Anlatacak bir şey yok. Gerçekten iyiyim. Anlatamam yani. Keşke işte anlatamam.
Hayır yani dönüp sana sormasak sonra iki saat trip atıyorsun da o yüzden ikimiz aynı anda döndük sana bakıyoruz sadece, farkında mısın?
Ahmet arkadaşım doğru söylüyor sadece. Alınmaca, gücenmece yok. Ondan sonra neden kimse benim derdimi sormuyor diye timil timil ağlıyorsun Sadi. Hatırlatırım.
Abicim karıştırıyorsun. O Sezercik.
Demek ki biz sana bunu önceden sorsak sen yine cevap veremeyeceksin. Sırf bak sırf hava lan bu herif. Sırf hava Cemcir.
Bebela bu. Bildiğin bebela bu. Hayır yani mekanda ne kadar ilgi varsa hepsini üzerime çekeyim diyorsun, çekiyorsun ondan sonra da... Sadece bak biz senin anlatacak hikayen olmadığını bildiğimiz için bir şey sormuyoruz kardeşim. Rahat ol.
<laughs> Ya ne alakası var Allah aşkına?
Silik lan bu. Vallahi silik. Başka bir şey değil.
Silik değil la, sinik, sinik.
Her ne silikse.
Ya hadi hadi Ahmet kalkalım hadi.
Hesap sende Sadi.
Lan Zeynep arada olmasa anlatacağım her şeyi. Dibiniz düşecek de. Neyse hadi bugün de yırttınız. Türkiye güzeli!